Hulusi abi hiçbir çağırın da ona bir baksın olur mu? Tamam. Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ olasın Adnan.
Ağam hayırdır?
Sorma Çetin. Yangın bahaneymiş. Bu Ankaralılar beni pusuya düşürmek istedi. Üstüme ateş açtılar.
Ne diyorsun ağam sen?
Ya değirmen yolunun orada pusu kurmuş şerefsizler. Yolu taşla kesmişler. Biz de indik ki şu taşları çekelim de yola geçelim. İndiğimiz gibi üstümüze ateş açtılar. Fikret olmasa ölmüştüm. Orada bakmış işte namlunun parladığını görmüş üstüme atladı da çok şükür isabet almadık.
He o nerede şimdi?
İşte atladı arabaya düştü peşlerine. İnşallah bir şey olmamıştır. Onu da merak ediyorum. Vaziyet kötü Çetin. Çok kötü. Yılmaz nerede?
Az evvel çıktı ağam.
Hay Allah ya. Benim onu bulmam lazım. Nereye çıktı?
Oğlunu görmeye gitti.
Oğlunu mu?
Yani oğlum derken Demir Yaman'ın oğlunu, Adnan'ı.
Allah Allah. Gene mi? Allah akıl fikir versin. Bir de onunla uğraşıyoruz şimdi. Bak sen hemen git jandarmaya haber ver. Hemen harekete geçsinler. Fikret'i bulmamız lazım. Başına bir şey gelmeden Fikret'i bulmamız lazım. Vaziyeti anlat onlara. Ben de gideyim şu Yılmaz'ı bulayım.
Baş üstüne.
Hadi koçum hadi.
Allah ben bunu niye gördüm? Allah ben bunu niye gördüm? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Adnan, kuzum sütünü getirdim. A- Adnan? A- Allah Allah. Adnan Paşa?
Sen şimdi bütün Çukurova'ya hakikati anlattın, öyle mi?
Evet öyle.
Hakikat bu yani. Yılmaz'ın hayatıyla beni tehdit etmedin, biz zorla evlenmedik. Ne yüzle hakikat bu diyebiliyorsun?
Adnan benim oğlum. Seninle evlendim, karnındaki çocuğu çocuğum bildim. Benim için hakikat bu.
Hakikat bu değil. Sen de çok iyi biliyorsun.
Ne oldu kızım? Ne oldu kızım?
Ne oldu Gülten?
Adnan yok.
Nasıl?
Sütünü odasına götürdüm, baktım karyolasında yok. Her yere baktım yok.
Ne demek yok?
Ay dur bakayım. Durun durun telaş etmeyin buralardadır durun.
Adnan! Adnan! Adnan!
Anneciğim.
Yok mu?
Yok. Yok.
Gafur!
Şş, yavaş.
Saniye!
Şş, yavaş.
Bittim ben. Ben bittim.
Gafur! Saniye! Sen verdin değil mi?
Haşa beyim, haşa ben paşamı karyolasına yatırdım. Su
Ulan gözümün içine bakarak yalan mı söylüyorsun hala?
Beyim yemin içiyorum ki benim bir günahım yok.
Sen bir şey yapmadıysan bu çocuk nereye kayboldu he?
Yapma Allah aşkına Gülten verir mi? Yapar mı böyle bir şey?
Yapar. Bunlar Yılmaz için her şey yapar. Bu kaçıncı? Bu kaçıncı lan beni satışın?
Hayır beyim yemin içiyorum ki ben bir şey yapmadım. Niye öyle bir şey yapsın Gülten?
Benim çocuğumu Yılmaz'a verirsin ha. Bunun hesabını soracağım senden. Hesabını soracağım senden.
Yeter artık. Allah aşkına yeter artık.
Dur Demir dur. Ne oluyor?
Züleyha ile bir oldunuz. Oğlumu Yılmaz'a teslim ettiniz.
Ne?
Hayır, hayır, hayır.
Oğluna söyle. Benim oğlumu kaçırmak ne demekmiş ona göstereceğim.
Sen nereden biliyorsun Yılmaz'ın kaçırdığı?
Kendi dedi. Geldi buraya aldı gitti.
Ya nasıl yapsın beş dakika içinde bir sürü insan var.
On. Daha önce planladılar, anlamıyor musun? Çocuğu hazırladı, Yılmaz'ın kucağına verdi işte.
Hayır, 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 hayır.
Sizin hepinizi bitireceğim. Hepinizi.
Allah aşkına Ali Rahmet al götür şu kızı. Allah aşkına götür.
Bana bak Demir. Yılmaz öyle şey yapmaz. Bir anneyi gözü yaşlı bırakmaz. Hadi Gülten, bin arabaya gidelim.
Sen de bu işin içindesin değil mi? Sen mi söyledin Yılmaz'a vermesini?
Ya ben niye böyle bir şey yapayım?
Sen yaparsın Yılmaz için her şey yaparsın lan. Hesabını soracağım sana.
Yürü kızım gir içeri. Yürü gir içeri.
Gafur! Topla herkesi karşıma. Topla!
Geç, çok geç.
Hepiniz toplanıyorsunuz, beni takip ediyorsunuz, tamam mı? Herkes silahlarını alıyor. Hadi!